Sevgili seyirciler, heımlıch manevrası hem çocuklarda hem de yetişkinlerde hayat kurtarıyor. Peki çocuklarda ve yetişkinlerde nasıl uygulanıyor ve nelere dikkat etmek gerekiyor? Sözü Zeynep İpek ve konuğuna bırakıyoruz şimdi.
Evde, okulda ve iş yerinde boğazınıza kaçan bir cisim veya yemek parçası e, boğulmanıza sebep olabilir. İşte bu noktada uygulanabilecek basit bir yöntemle boğulmaktan kurtulabilirsiniz. O yöntemin ismi heımlıch manevrası. Peki heımlıch manevrası hangi durumlarda nasıl kullanılır, e, nasıl uygulanır? İşte bu soruların cevabını alacağız. Sincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden acil tıp uzmanı Atakan, e, doçent doktor Atakan Savrun bizlerle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Heımlıch manevrası çok kıymetli bir manevradır. Şöyle bahsedeyim. Hava yollarına yabancı cisim kaçması, yemek vesaire ve özellikle çocuklarda okul döneminin başlamasıyla herhangi bir işte şeker vesaire kaçtığı zaman hava yolunun tıkanmasıyla olan duruma biz hava yolunda e, kısıtlılığı ortaya çıkıyor. E, ve bunu eğer e, küçük manevralarla, heımlıch manevrasıyla e, hava yolunu açarsak e, kişinin e, hayata tutunması sağlanmış oluyor. Değilse ölümle sonuçlanabiliyor. Peki biz herkese heımlıch manevrası yapıyor muyuz? Tabii ki hayır.
Evet. Ben de bunu merak ediyorum hocam. Hangi yaş grubunda heımlıch manevrası nasıl uygulanıyor? Yani yetişkinlerde ve çocuklarda farklı te- teknikler mi kullanılıyor?
Evet. Aynen öyle. Bebeklerde ve erişkinlerde farklı kullanılıyor. Ancak onu yapmadan önce de kısaca bir cümle söylemek istiyorum. Hava yoluna bir yabancı cisim kaçtığı zaman tam tıkanık mı, kısmi tıkanık mı onu tespit etmemiz lazım. Bu evrensel bir hareketimiz vardır. Eğer bir kişinin boğazına bir yabancı cisim kaçıyorsa eli direkt bu şekilde olur. Eğer bir kişi nefes alıyor, öksürüyor veya bir ses çıkarabiliyorsa o zaman kısmi tıkanıklık diyoruz. Bu durumda hemen elimizi sokmuyoruz, öksüttürüyoruz, sırtına vurmuyoruz. Eğer tam tıkanıklık olursa kişi de nefes alamıyor, artık morarmaya başlıyor. O zaman heımlıch manevrasına geçiyoruz. Peki nasıl yaparız dersek özellikle isterseniz göstereyim.
Tabii.
Erişkinlerde erişkinlerin tam bu bölgesinde göğüs kafesinin altında iman tahtası dediğimiz sternumun alt tarafında diyafram kası geçiyor. Biz hemen arkasına geçiyoruz. Sağ elimizi yumruk yapıyoruz. Baş parmağımızı bu şekilde bir çıkıntımızı çıkarıyoruz. Diyaframın altından aşağıdan yukarıya kavrayıp yukarıya doğru beş kere yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde yaptıktan sonra hastanın ağzından çıkıp çıkmadığını kontrol ediyoruz. Eğer çıkmıyorsa sırtına bizim kürek kemiği dediğimiz skapulanın altına beş kere aşağıdan yukarı olacak şekilde vuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine çıkmazsa aynı manevrayı aynı şekilde beş kere devam ediyoruz. Eğer kişinin hava yolu tamamen tıkandı, solunumu kapandı ve şey olduğu zaman arrest diyoruz biz tıbbi olarak. Eğer öyle olacak olursa üzerine ata biner gibi biniyoruz ve aşağıdan yukarıya bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve bu döngüyü devam ettiriyoruz. Eğer devam edecek olursa kalp masajına, temel yaşam desteğine başlıyoruz. Çocuklarda biraz daha farklı.
Bu yetişkinlerdeki uygulamadı.
Bu yetişkinler için uyguladığımız yöntem.
Evet, bir de bebekler ve çocuklarda uygulama nasıl oluyor onları da gösterelim.
Aynen o şekilde. Bebeklerde bahsedelim isterseniz. Eğer oturabilecek bir yerimiz varsa oraya oturabiliyoruz. Değilse ha, e, çocuğu Bu iki e, parmağımızın arasına çenesini alıyoruz. Çünkü düşmemesi için yine sırtına, kürek kemiklerinin arasına beş kere dizimin üzerine yatırıyoruz ve düşmesi, ek travmadan koruyacağız. beş kere bir, iki, üç, dört, beş. Eğer böyle olduysa bir bakacağız. Eğer değilse hastanın aşağısında yine diyaframın altından buraya yatıraraktan bir, iki, üç, dört, beş ve kontrol edeceğiz. Hava yolu açılıp açılmadığını. Eğer açılmadıysa bu şekilde tekrar etmeye devam ediyoruz.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden acil tıp uzmanı doçent doktor Atakan Savrun bizlerleydi. Heimlich manevrasının hangi durumlarda ve hangi yaş gruplarında nasıl uygulanması gerektiğini konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.